Eğiten Atasözleri. Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Başaramayacağın bir konuda kesin sözler söyleme anlamında kullanılır. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ninem beşikte sallar iken arabayı sardım belime. Gittim devenin evine. Devenin evi yumurta, içinde yatar balina. Balina gider okula, arkadaşları atmaca, boğa, karınca. Bindiler arabaya, arabanın şoförü boğa. Basmış gaza, varmış Kaf Dağı'na. Kaf Dağı'nın kafı, çok uzattık lafı. Laf uzamasın, çocuklar kızmasın. Açalım masal torbasını, seçelim masalımızı. Bir zamanlar inatçı mı inatçı, hayalci mi hayalci bir keçi varmış. Gece gündüz hayal kurarmış. Ama bu hayaller öyle olacak gibi de değilmiş. Gökteki kuşlara bakar, onlar gibi uçmak istermiş. Keşke benim de onlar gibi kanatlarım olsaydı dermiş. Kendine bu konuda çok güvenir, yerine getiremeyeceği sözler söylermiş. İnatçı keçi zıplar, bacaklarını kanat gibi çırpar ama uçamazmış. Onun bu haline diğer keçiler me me diye alay ederek gülerlermiş. Fakat uçma meraklısı inatçı keçi, uçacağım göreceksiniz diye arkadaşlarına çıkışırmış. Uçamadığı için de çok üzülürmüş. Ben küçük işlerin hayvanıyım. Ben büyük işlerin hayvanıyım. Uçacağım dediysem uçarım. Bu işe yaramaz keçiler bir gün uçtuğumu görecekler diye söylenirmiş. Günler böyle geçip giderken çoban bir sabah keçileri ahırdan çıkarmış, yaylalara doğru götürmüş. İnatçı keçi de arkadaşlarına dün gece gördüğü rüyasını anlatıyormuş. Kuşlar gibi uçuyordum. Bunu gerçekleştirmenin bir yolunu bulacağım. Göreceksiniz çok yakında uçacağım. Gökyüzünden size merhaba diyeceğim demiş. Arkadaşları inatçı keçiye her zamanki gibi gülmüşler. Hayal kurmaktan vazgeç.
Uçmak için kanatların olması gerek. Sen bir keçisin. Senin kanatların yok. Bu hayalinden vazgeç. Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Yani yapamayacağın işlerin sözünü verme. Kendini de zor durumda bırakma. Güzel havanın tadını çıkar. Otlar da çok taze, mis gibi kokuyorlar. Hadi sen de ye demişler. İnatçı keçi bu sözlere çok kızmış, yüzünü buruşturup, ben sözü tutarım. Uçtuğumu görünce meyleyip duracaksınız. Ben de gökyüzündeki kuşlar gibi tepeden bakacağım demiş. Arkadaşları me me diye kahkahalarla gülmüşler. Onlar gülünce inatçı keçi iyice kızmış. Yerinde duramayıp oradan uzaklaşmış. Bir süre sonra keçiler yaylaya ulaşmışlar. Taze otlardan yemeye başlamışlar. Her biri bir köşede yayılıyormuş. Çoban köpeği Bobby de keçileri gözlüyormuş. Her şey yolunda görünüyormuş. Fakat Bobby'nin inatçı keçinin uçmak istediğinden haberi yokmuş. Aradan birkaç saat geçmiş. İnatçı keçi uzun uzun düşünmüş. Keçilere söylediği uçacağım sözünün altında kalmak istemiyormuş. Uçamazsam rezil olurum diye söylenmiş. Sıkıntı içinde düşünürken bir taraftan da çobana bakıyormuş. Çoban da kaval çalıyormuş. Şu çoban da bir türlü uyumadı. Uyusa da koşarak tepenin ucuna kadar gitsem demiş. Kısa süre sonra inatçı keçinin istediği olmuş. Çoban ağacın altında uyuyakalmış. Bobby de uzaklaşınca koşarak uçurumun kenarına gelmiş. Yine hayal kurmaya başlamış. Gökyüzündeki kuşlara bakıp, ne güzel uçuyorlar. Kuşların kanadı varsa benim de güçlü bacaklarım var. Bacaklarımı kanat gibi çırpar, kendimi uçurumdan aşağıya bırakırsam uçarım. Buna inanmayanları da utandırmış olurum demiş. Biraz geriye gitmiş ve koşarak kendisini uçurumdan aşağıya bırakmış. Bıraktığı an imdat, imdat diye bağırmaya başlamış. Aşağıya düşerken son anda bir kayaya tutunmuş. Korkudan ne yapacağını bilememiş. Bağırmış, çağırmış. İmdat, imdat, sesimi duyan yok mu? Gelsenize diye haykırmış. Sesini duyan olmamış, kimsenin gelmeyeceğini düşünerek, sonum geldi, aşağıya düşersem paramparça olurum. Olmadık bir düşüncenin peşine takıldım. Bütün keçilere de uçacağım diye söz verdim. Halbuki hepsi de büyük lokmaya büyük söz söyleme diye kaç defa söylemişlerdi. Keşke onları dinleseydim ve burada asılı kalmasaydım. Şimdi hepsi keyifle otlarını yiyorlardır diye söylenmiş.
İnatçı keçi tutunduğu kayadan düşmek üzereyken çoban da aniden uyanmış, çevresine bakınmış, keçileri saymış, bir tanesinin eksik olduğunu fark etmiş. Kahverengi keçi ortalarda görünmüyor. Kurt gelmiş olsaydı kesin duyardım. Bobby de havlayıp bana haber verirdi. Ne oldu bu keçiye? Kanatlanıp uçmadı ya demiş kendi kendine. Yaylanın her yerine bakıyormuş. Bu sırada Bobby'nin havlamasını duymuş. Bobby uçurumun kenarından aşağıya bakıp havlamaya devam etmiş. Çoban hemen o tarafa doğru koşmuş. İnatçı keçi uçurumun kenarında nefes nefese korkudan titriyormuş. Çoban sinirlenmiş. Sen ne yaptın böyle? Ne işin var burada? Seni nasıl kurtaracağım demiş. Çoban bakmış ki yapacak bir şey yok. Kayalardan aşağı inmiş. İnatçı keçiyi boynuzlarından tutup kucaklamış. Bir eliyle inatçı keçiyi, diğer eliyle de kayalara tutunarak yukarı tırmanmış. Sonunda keçiyi kurtarmış. Derin bir nefes aldıktan sonra inatçı keçiye, "Bundan sonra köyde otlanırsın artık" demiş. İnatçı keçi başını öne eğmiş. Diğer keçilerin de baktığını görünce iyice utanmış, hiçbir şey söyleyememiş. Arkadaşları, "Biz sana söylemiştik, keçiden kuş olmaz diye ama sen bizi dinlemedin" demişler. Bir süre sonra inatçı keçi, "Az kalsın hayatımı kaybediyordum. Olmayacak bir hayalin peşine düştüm. Bundan sonra yerine getiremeyeceğim sözleri söylemeyeceğim. Sizlerle birlikte otlayıp melemek en güzeli" demiş. Kurtulduğu için çok mutluymuş. Ağıla giderken şarkısını söylemeye başlamış. Söz var kolaydır tutması, bakarım kendime tartarım sözümü. Söz terazisinde. M, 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 ağır söz büyük söz. Söylemem kimseye. M, M, M. Bütün gücüm yetmez büyük sözlere, zor durumlara düşmem. Bundan böyle. O günden sonra inatçı keçi koca koca otlardan yemiş ama yapamayacağı sözleri söylememiş. İnatçı keçi almış aklını başına, darısı büyük söz söyleyenlerin başına.